Ah, buraları daha önce gezmiştim. Yani istersen gezmeyelim. Tabii istiyorsan. Gel o zaman gidelim, ne dersin? Bilmem. Gitsek mi? İstersen birazcık burada kalalım. Yemek vakti yaklaşmak üzere. Yani yemeğe gelince biz gelmiş oluruz, karnımızı biz doyururuz. Daha kantinci bile gelmedi. Neyse ama biz yine de bekleyelim. Galiba bugün işe geç kaldı. Kalmamıştır, gelir belki az sonra. Beklemekten sıkılmaya başladık. Hala kantinci gelmedi. Of. Ha, üzgünüm çocuklar, biraz geç kaldım. Bir şey olmaz kantinci abla. Evet. Ben geçeyim. Tamam çocuklar, ne istiyordunuz siz? Ben bir tane elma alacağım. Ben de bir tane kek alayım. Ah. Tabii hemen geliyor. Ah, bir elma, bir tane de kek. Borcumuz ne kadardı kantinci abla? Biliyorsunuz yemekhane paralarınızı aileniz, yani ücretini aileniz ödüyor. O yüzden para yok yani. Sadece yemek niyetini almadığın zamanlarda. Aa, unutmuşuz. Hadi gel. Ha, benim şeyim nerede? Hadi benimkini de almışsın. Özür dilerim. Sana yardımcı olmak istedim. Hem sağ ol, yardımcı oldun. Hah, al, ben de elmamı alayım. Sınıfta yeriz. Öğretmen izin veriyor. Yani zaten bugün öğretmen gelmedi. Hey, beni de bekle. Yine beni beklemiyorsun. Hey kızlar. Anlaşıldı mı? Pekala. Pekala. Tamam.
Oo, yiyecekleriniz çok güzelmiş. Bugün bize bir kibar davrandın galiba Akça. Hı hı. <clears throat> Oo, sınıfta da yiyecek yemek yasak. Ne yazık, o güzel şeyleri galiba bana vermelisiniz. Ne? Hayır, asla bunları sana vermeyiz Akça. Evet Akça, bunu aklından çıkart. Çok fazla patronluk tasladın ama bunu yapamazsın. Sen ilk önce bir ayakta durmasını öğren. Verin şimdi şu yemekleri bana. Asla olmaz Akça. Git kendi yemeğini kendin al. Evet Akça. Sana yemek verecek kadar aptal değiliz biz. Beni mecbur bırakıyorsun. See ya. Hey, onlara bunu yapamazsın. Sen çekil bakalım. Gelin çocuklar. Keki ben alıyorum. Elmayı paylaşırsınız.